Merhaba herkese. Pişsin Gelsin kanalımdan Didem ben. Ee, Popovers yapacağım bugün. Muffin kalıplarım var on ikide. E, şimdi bunların içerisini yağlıyorum. Küçücük parçalar halinde tereyağı atıyorum ve yüz seksen derecede, e, alt üst ayar, e, fanlı ayarda fırına gönderiyorum. Bir on dakika onlar kızaracak. üç yumurta ve bir, ta-, bir çay kaşığı tuz koydum. Ama, e, bir tık fazla koyulabilir. Bence bir tatlı kaşığını hak ediyor. E, onun içerisine üç yüz yetmiş beş gram un, üç yüz yetmiş beş milim de süt ekledim. Bunların ikisi aynı. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve yirmi gram da tereyağı. Tereyağını eritiyorum şu an ocakta. İçerisine, e, yumurtalarımı pişirmemek adına temperliye temperliye azar azar döküyorum ve hiçbir şekilde topak kalmaması gerekiyor. Pürüzsüz bir hamur olması lazım. Şimdi muffin kalıbımı çıkartıyorum fırından. Ee, ama lütfen tereyağın yanmış demeyin. Çünkü bunun usulü bu şekilde. Ama tadı çok güzel gerçekten. Böyle baygın bir tereyağı da almıyorsunuz zaten. yüz seksen derecede fanlı ayarda, e, alt üstte. Bu arkadaşları ben kırk dakika pişirdim. E, tabii ki fırından fırına farklılık gösterebilir. Siz de kontrol ederek pişirebilirsiniz ama çok güzeller. Çok çılgınlar. Ee, dışı biraz sert, içi yumuşacık. Bu, e, reçelle, peynirle, e, yenilebilecek bir lezzet. Bunu, e, sunarken, Amerika'nın bir lezzeti bu. Onlar sunarken, e, şekerle tarçını karıştırıp yapıyorlar. Ben böyle sade tercih ettim. E, çok da beğendim açıkçası tadını. İzleyen herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.